Ay bu ne böyle düğüne gider gibi. Cengiz, sen mi çağırdın bunları?
Hayda, ne olsa benden biliyorsun Arzu ya. Ben de şimdi gördüm.
Daha ne göreceğiz bu paçoz kadını? Ah Cengiz ah, ben ne diyeyim ki sana?
Bir şey söyleme Arzu. Bir şey söyleme. Mustafa aç şu kapıyı.
Hoş gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz. Sayar ailesi mahallemizi şereflendirdiler. Nasılsınız Cengiz Beyciğim?
Böyle mutlu bir günde gayet iyiyiz. Teşekkürler.
Hoş gelmişsiniz sizler de. Ay damadımı bir öpeyim ha. Oy oy hoş gelmişsin oğlum. Ay ben diyorum ki şöyle içeride birazcık soluklanalım da sonra tekrar çıkarız ha. Oldu. Buyurun buyurun.
Daha fazla dayanamayacağım artık. Sevdiğim adamın kardeşimle evlenmesini izleyemeyeceğim. Hoşça kal Emre. Hoşça kal.
A T V YouTube kanalına abone oldunuz mu? Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.